Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Donanım Arşivi V2'nin update videosunu çekiyorum. Bildiğiniz gibi 2017 yılında v2 olarak tanıttı sistemi. Sistemde neler vardı? 1050 Ti, Pentium G4560, MSI h110M Pro anakart vardı. 8 GB RAM, 1 TB hard disk vardı. 500 Watt da PSU'su vardı. Bu sistem hala aynı şekilde duruyor bende. Tek update'im RAM'de oldu. RAM'i 16 GB yaptım. Yıl olmuş 2021. 10. nesil. Yine Intel'den devam edeceğim. AMD devam etmeme sebebim yani performansı aynıydı diyeyim. O yüzden i5'ten devam ediyoruz. İşlemci ve anakartı neden aldım ve AMD ile karşılaştırmamı yapacağım. Anakart gördüğünüz gibi yani Intel destekli. MSI M2 SSD desteği de var. O yüzden de bir avantaj. İşlemci olarak da Intel Core i5 10400F aldım. Anakart ve işlemcinin kutu açılım videosu aşağıdaki linklerde bulabilirsiniz açıklamada. Onları ayrı bir şekilde çektim. Şimdi ben neden AMD'ye geçmedim? Sonuç olarak anakart ve işlemciyi değiştiriyorum, yani AMD'ye geçebilirdim. AMD'ye geçseydim Ryzen 5 3600 ya da 3500X almayı planlıyordum. O da bu spekle aynı fiyata gelecekti. Yanında da B450 anakart alacaktım. Yine M2 SSD destek. Bir kere 1050 Ti bir ekran kartımız var. Sonuç olarak AMD ekran kartı ile AMD işlemci birbirlerini desteklediği için, Nvidia ile de Intel birbirini desteklediği için hem bu şekilde kalmayı tercih ettim, hem de yine performans aynı. Üstelik ben sadece oyun değil, Premiere Pro ya da Sony Vegas gibi programlar da kullandığım için çokça daha iyi performans olduğu için Intel'in ve destek açısından ben bunu tercih ettim. Tabii oyun oynayacak adama değişir. Benim size önerim v2 sistemine update yapıyorsanız AMD'ye de geçebilirsiniz. Yani size kalmış, oyun oynayacağım diyorsanız, ileride de AMD ekran kartı alacağım diyorsanız. Onun dışında anakartıma 2 tane 8 8 16 GB 2133 MHz RAM takacağım. Eski RAM'lerim. 1050 Ti, M2 SSD, yine 500 Watt PSU'm ve kasam duruyor. Aynı kasa. Power Boost. Bu kadar. Başka bir şey kalmadı zaten. Şimdi montaja geçelim. Montajda yaparken yine birkaç bilgi vereceğim. Oyun performansı da başka bir videoda karşınıza çıkacak. Evet arkadaşlar, anakart ve işlemcimiz burada. Şunu belirtmek istiyorum. Anakart kutusunun içinden iki tane SATA kablosu çıkıyor. Bu sıfır SATA kablosu. Onu belirtmek istedim. Burada da işlemcimiz. Şöyle göstereyim. Intel i5 10400F İşlemcimiz burada. Bunun arkasında pin yok, düz. Ama yine de çok dokunmamamız lazım. Klasik içinden fan çıkıyor. Ya bu fanı hiç sevmiyorum. Ya yeterli mi yeterli ama ilerisi için çok iyi değil. Genel olarak herkes kullanıyor bu speyi. Ben sadece kurulumunu yapacağım ve oyun performansını da izleyeceksiniz zaten. Şimdi anakart kasamızı baştan sona soyduk. Anakartımızı, şeyimizi kenara aldık. Kasamızı iyice temizledik. Kablolar aynı, psu aynı. Üstüne kuracağız. M2 SSD'mi şu anda eklemeyeceğim. Onun sebebi de M2 SSD'yi arkadaşımda unuttum. Arkadaşımın da daha doğrusu o verecekti bana. Onun evinde kaldı. Nasip. Bakalım şimdi biz işlemci RAM kurulumumuzu mousepad'imizin üstünde, yani yumuşak bir zeminde gerçekleştirelim. Daha sonra kasanın içine geçeceğiz. Ekran kartı ve kablo bağlantılarını yaptıktan sonra yolumuza bakacağız. Arkadaşlar şimdi şunu belirtmek istiyorum. Bakın şu ucunda gördüğünüz yerde noktalar daha ufak. Yani aslında karemsi bir bölge oluşturulmuş. Gördünüz mü? Yani şurası, şurada yok. Karemsi bir bölge oluşturulmuş. Bu karemsi bölgenin aynısı anakartın üstünde de var. Şimdi hemen kurulumumuza geçelim. Kurulumdan önce gördüğünüz gibi çentik burada. İşlemcimizin çentiği de burada. Gördüğünüz gibi işlemcimizin çentiği de burada. Zaten yazı bize bakıyor. Hemen dikkatli bir şekilde. Gördüğünüz gibi köşeler. Şöyle bir elimizle kontrol ettik. Zaten şu kenarlarda gördüğünüz gibi ya yanlış koyma şansınız aslında yok. Çünkü şu kenarlarda gördüğünüz gibi işlemcinin üstünde bir yuva var. Burada da bir tırnak var. Üst üste geliyor. Kapağımı çıkartmıyorum. Yerleştirince kendisi otomatik atacak. Gördüğünüz gibi kapak attı. İşlemcimiz anakartın üstünde. Şimdi fanımıza geçelim. Fanımızı yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bu fan biraz çetrefilli bir fan. Yani yerleştiriyorsunuz, şunu çeviriyorsunuz falan filan. Ya yönü gösteriyor nasıl yapmanız gerektiğini. Ama uğraştırıyor, ne bileyim ya. AMD'ninki de uğraştırıyor gerçi ama. Bir şundan bir kurtulamadık. 2005 yılında da aynıydı, hala aynı. Böyle yerleştirdim gördüğünüz gibi. Şu şekilde bakın buradan çıkıyor. Tabii siz böyle çevirip şey yapmayın, ben göstermek için yapıyorum. Bastırınca aşağıdan iyice o çıkacak. Birazdan yine göstereceğim. Bastırıyorum. Aşağı geçti.
Şu şekilde. Şimdi bu fan düşmez. Gördüğünüz gibi bakın geçti ve içinden plastik çıktı. Yani sıkıştırdı daha doğrusu anakartın üstüne. Şimdi bunları çevirince imkanı yok, çıkmaz. Tabii ondan önce şu fan kablosunu da kenara alalım. Şu ok yönünde bakın üstünde ok var. Ok yönünde çevirip sıkıştırıyoruz. Ondan sonra bir daha çıkmayacak. Elinizin gücü yetmezse üstünde zaten şöyle düz tornavidayla da sıkabilirsiniz. Bir de kontrol edelim. Gayet sağlam yerine oturdu. Alttan da kontrol edelim. Gayet iyi. Hepsi aynı görünüyor. Bir problem yok. Hemen işlemci fanımızın şöyle biraz döndürelim. Döndürelim ki kablolar açılmasın. Aynen şu şekilde yerine yerleştirelim. Burada iki tane fan. Sistem fan ve CPU fan. CPU fan yanda. Buraya bağlıyorum. Bu şekilde. İşlemci montajımız gerçekleşti. Hemen RAM'lerimizi montajlayalım. Elimde iki adet RAM var. Biri Corsair, biri de Evres. Gördüğünüz gibi şu şekilde 8 GB 1133 MHz DDR4. İki tane RAM'im var. Hemen yerleştiriyorum. Çentiğe dikkat ediyoruz. Ya bunu zaten izleyen adam bunu biliyordur. Şimdi yapmamız gereken kasamızın içine geçip anakartımızı montajlamak, ekran kartını yerleştirmek. Tabi hepsinden önce de arka plakamızı yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, anakartımızı yerine yerleştirdik. Çok bir şatafatı yok. Yerine yerleştirip vidalarını sıktık. Arka panel zımbırtısını da ben yanlış takmışım. Yani dıştan taktım o plaketi. Siz o plaketi içten takmayı unutmayın. Şimdi sırada GTX 1050 Ti ekran kartımızı takacağız. Şimdi yerine yerleştirmeden önce de şurada bir pin var görüyorsunuz. Bu pini açıyoruz. Şu an açık. Ekran kartımızı yavaşça yerine yerleştiriyoruz. Ekran kartı biraz kasabilir. Onu içindeki tırnağa da dikkat ederek üstünden yavaşça. Evet, gördüğünüz gibi oturdu. Şimdi vidasını sıkalım. Şu şekilde. Ekran kartı montajımızı da tamamladık. Şimdi sırada kablolama ve bilgisayarı kurma vakti. Evet arkadaşlar, şimdi kablolamadayız. Çok bir kablomuz olmadığı için ben önce ekran kartını taktım. Ekran kartının 6000 kablosu var. Gördüğünüz gibi bunu takıyoruz.
Daha sonrasında kasanın USB 3.0 kablolarının geldiği soket var. Bunu yerine yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Üstünde bir çentik var. Çentiğe de dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi tık oturdu. Daha sonra 24 pin bağlantımızı yapıyoruz. Onu da arkasındaki pine basarak yaparsak biraz daha kolay olur. Daha sonrasında gördüğünüz gibi yine kasadan gelen USB 2.0 bağlantıları. Bunu da kasanın üstünde yazar zaten. USB gördüğünüz gibi USB 1 buraya yerleştiriyoruz. Kasamızın üstünde bulunan audio çıkışı. Zaten anakartın üstünde çok ufak bir şekilde audio falan yazıyor. Burada da gördüğünüz gibi belli soketlerin, jumperların kafası yok. Yani burada mesela bu dişi bir jumper yok. Düz. Aynı şekilde anakartın üstündeki soketlerde de yok. Ya zaten yanlış takma şansınız yok. Görerek takarsanız hiçbir problem olmaz. Daha sonra yine anakartımızdan gelen ufak açma kapama butonlarını takacağız. Bunlar da zaten üstünde yazıyor. Ufak bir şekilde üstünde şema var. Onları da tek tek yerlerine göre bağlayacağız. Arkadaşlar şimdi hard diskimizi yerleştiriyoruz. Hard diskimiz raylı. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde rayına yerleştiriyorum. Şimdi SATA kablomu hard diskime yerleştireceğim. Daha sonra anakarta bağlayacağım. Hard diskime güç kablo bağlantımı yapacağım. Şu şekilde. Artık sistemimiz hazır ve kurulu. Yapmamız gereken kapakları kapamak. Başka bir işimiz kalmadı. Şimdi sistemi açalım ve bakalım. Birkaç kere aç kapadan sonra sorunsuz bir şekilde çalıştı. Gördüğünüz gibi sistem takır takır çalışıyor. Ekran kartımız, işlemcimiz, hard diskimiz hepsi çalışıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sistemimizi kurduk, çalıştırdık. Şu şekilde bilgisayarımızı da göstereyim. Şimdi bilgisayarımıza sürücülerini yükleyeceğiz. Daha sonrasında sürücülerden sonra da oyun performans testimiz başlayacak. Bir sonraki videomuz sistem performans testi olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı esirgemeyin. Buradan Donanım Arşivine de selam olsun. İyi günler, iyi çalışmalar.